Çocuğunuz sizden ayrılacağı zaman ağlıyor mu? Anne gelmezsen gitmem diye sarılıyor mu? İşte ayrılık kaygısı tam da bu hislerden doğuyor. Ayrılık kaygısı çocuğun anne baba ya da bakım veren kişilerden ayrıldığında yaşadığı yoğun kaygıdır. Özellikle okul öncesi dönemde belirgindir çünkü çocuklar uzun süre ayrı kalmaya alışık değildir. Sınıftaki yüksek ses, arkadaşlarının davranışları ya da tanımadığı bir ortam bile kaygıyı tetikleyebilir. Çocuk merkezli oyun terapisi çocuğun duygularını ifade etmesinin ve kaygıyı yönetmesinin en etkili yollarından biridir. Araştırmalar terapiden sonra çocukların sosyal ve ayrılık kaygısının anlamlı şekilde azaldığını göstermektedir. Çocuğunuzun duygusal gelişimini desteklemek ve ayrılık kaygısını yönetmek için uzman rehberliğini değerlendirin. Oyun terapisi ile çocuğunuzun güven duygusunu güçlendirebilirsiniz.